Haydi bak.
Harbi mi?
Herkes saksı abi, çok güzel.
Abi herkes saksı almış koşuyor.
Yayılın beyler. Vallahi virüs gibiyiz, yemin ediyorum bak. <laughs>
Şş, beyler ne yapıyoruz?
Ben Oğuz'u tokatlıyorum. Bilmiyorum, siz de istediğiniz bir şey yapabilirsiniz. Bir saniye. Şunu tokatlayayım, geliyorum hemen. Ya en azından 7-6 bitireyim ki konuşmasın ya bu. Sürekli bir 4-3 4-3 deyip duruyor. Aklı başına gelmedi bir türlü.
Beyler Sercan AFK iken bir bedvarsımız yok mu serisinden?
GG. <laughs>
Oğuz.
Son maç kanka.
Kazanırsa Oğuz şerefini kurtaracak.
Ha son maç da.
<laughs> Hadi Oğuz buraya gel.
Valla kanka susmadan sonra ben zaten mahvoldum ki. Şereflik bir şey kalmadı.
<laughs>
Burak Michael Jackson yemedi sanki ya.
Yiyor kanka bak.
Oo.
<laughs>
Geldi, bal kabağı geldi değil mi kafaya?
Evet.
Evet, ben yaptım bu arada.
İyi halt ettin.
<laughs> Maske taktik deneyi.
<laughs>
Oğuz'dan yumurta saldırısı, maske de çekti emaneti.
Bir dakika haberleşeceğiz.
Ghoster Team Ghoster. Maskeyi düşür ne istiyorsan.
Ha, çocuk araba istedi.
Uf.
Yok o kadar değil.
Ay.
Oğuz yukarıda mısın lan?
Yok kanka düştüm ya.
Full komple patladın mı?
Sıkı dur. Sıkı dur.
Yok.
Sen kötü bir insansın baby.
He.
Patlamamış. Yukarıda yatıyor bak.
Yok patlamadım. Alt kattayım, alt katta.
Aa, asit yağmuru açtım, gördün mü?
En alta düştüm ya.
Ben Oğuz sana hiç inanasım gelmiyor benim acaba.
Tamam, bir tane adamı gönderdim abi.
Neden ya?
Serrin abi, ne haber?
Bu ne lan? Şş, birader bir buraya bakar mısın? Yani cüssem büyük diye diyeceğim de bu çok büyük lan. <laughs> Abi bu ne? Film sahnesi gibi oldu. Pardon abi, özür dilerim ama bir şamar atılırsa. Gel lan buraya. Kendine gel lan. Tamam. Tamam pardon.
Dur dur dur.
Tamam. Tamam. Defol.
Fırıncım.
Gel oğlum. Gel oğlum. Aferin sağlayan. Yerim seni. Yiyeceğim zaten.
Ben gördüm.
<laughs> Fırıncı kim? Ne haber lan?
Ne bak.
Fırın nerede oğlum? Meraklıymış şu an. Evliymiş. Elon ile evliymiş. Bak. Hareketlere bak. Manita yapmış Şakal Carlos. Ne ara yaptın lan? Vurun lan bana.
Ev ayarlı.
Ne istersen al, sadece canımı yakma mı? Bu nasıl muhafız oğlum? <laughs> Bunu buraya kim koydu? Bunu buraya kim koydu? <laughs> Allah'ım yarabbim. Yalnız köyün bütün kızlarını tavladım adeta.
Çünkü
Heh. Onu bir fark ettiniz mi? Yakışıklılığıma dayanamıyorlar. Tipe bak.
bu şekilde.
Ya lanet olsun, çok yakışıklıyım ya. Baksanıza arkadaşlar. Daha ne yapayım? Bak hepsi de suratıma bakıyor ya. Çok kötü bir durum yani.
Tiplere bak.
Tamam sen yürü bakayım.
<laughs>
Sen yürü bakayım, ben seni çıkartıyorum.
Yürüyorum.
Tamam hadi kendine iyi bak kanka. Benim içeride biraz işim var.
Oğlum. <laughs> Baby, baby. Beni bırakma.
Tamam geldim, gel gel.
Vur gitsin. Şamarla şamarla.
Şamarla şamar.
Şamarla at kafası.
Bir tane ensesine vurdum.
Vur ense köküne
Tamam.
Tamam yapıyor.
doğru.
Burak senin akraban var lan.
Aa. Nerede lan?
Akraban bak bak karşımıza duruyor.
Ana lan. Aynen öyle. Baby bekle.
Oğlum
Bekle. Bekle dur. Vurma dur. Dur. <laughs> Sakın vurma.
Vur lan buraya.
Bekle. Bekle. Vur kaçalım.
Adam sen gelirsin.
Bak.
Adam sen gelirsin yazdım. Adam adam değilmiş.
At. Koş koş Oğuz. Oy. Tuna ne yaptı sana?
Abi ya.
Tuna seni
Tuna! O da normal bir şey.
Aa Oğuz at kafası.
Bu ne oğlum?
Hadi alıyoruz oğlum.
İşte ben niye bununla aynı takımdayım ya?
Al işte.
Bizim eve gittin kanka.
Oh! Öldü mü? Öldü mü? Ölmedi mi ya abi? Kim vurdu bana? Kanka ya başkası vurmuş.
Kanka ben Sercan'la vs attım.
Ben ölüyordum biliyor musun?
Kanka ya benim adada elmas yok. Niye böyle?
Bir tane chestplate attım.
Uğur'un kafası gibi bomboş ya.
<laughs>
Sen bir haterlandın.
Kim?
Kanka bu arada 6 kalbim var. Kırdıkça daha çok gidiyor. 5
<laughs>
Ben hatırlanmadım.
kalp oynuyorum şu an. Allah çarpsın bak.
Katılıyorum diye.
4 kalp.
Benim adamda blok yok.
Kanka az bana vurmasanıza, ciddi söylüyorum. 4 kalple oynayacağım oyunu. Tam 3 kalbim şu an beyler. Valla dokunmam bana.
Beraber.
Oğuz dur Oğuz. 2,5 kalbim zaten. Dur yemin ediyorum.
Adamın 2,5 kalbi var.
Allah çarpsın. Lan bir kalp kaldı. Gel kapışalım.
<laughs> Yemedim.
He, 2 kalbim var bak. Aha görüyorlar.
Yürü.
Gördün mü kanka adamı?
Kanka burası mezarlık gibi olmuş ya. Bak bak benim üstüme bastın. Gel gel şuraya. Gel bir öpücük istiyorum.
Ölüsün mü?
Evet. Lan. <laughs> Bak.
<laughs>
Sıkıldım ya, sıkıldım.
<clears throat>
Üstüme atladı ya.
Kanka
Ama Uğur'u öldürdüm ya, bana yeter.
evet, kim dedektif geldi, deleceğim şimdi sizi.
Sercan'a
Ve Ahmet
Bu arada kimin olduğunu ben gördüm de. <laughs> Kolay gelsin kanka, kolay gelsin.
Ya.
<laughs>
Ya abi.
Olayında.
Kanka.
Abi ben bir şey söylemek istemiyorum. Bu oyun bana karşı oynanan bir komplo.
Öldürsene hadi. Hadi öldür.
Tamam böyle bekleyelim gelsin bir koysun adam ikimize birden.
Hadi öldürsene.
Tamam mı?
Öldürsene hadi, çıkart bıçağı.
Ya.
<laughs>
Sensin.
<laughs> Ya abi bezdim artık.
Ahmet abi ya var ya. Yani ben bir şey demek istemiyorum. Abi yemin ediyorum oynama hevesim kırılıyor böyle olunca.
O görüntü kafamda
Oğlum ha.
Kanka baby ben dedektiftim. Geldim arkadan seni okladım. <laughs>
Sen mi? Al işte. Abi siz kışkırtma mı çekiyorsunuz bana ya?
Hayır be.
Aa lan baby. Allah ıslah etsin baby lan.
Ha.
Puh kalıbını senin.
Değilim.
Baby, baby murder.
Ne murder'ı kanka, saçmalama. Burak. Kesin Burak, kesin Burak. Peşimden geliyor, kesin Burak. Yemin ederim.
Burak Burak. Ciddi mi Burak?
2 hours later.
Ya sal oynayayım işte.
Kanka bence fake kovalıyor ya.
Hayır ya Burak abi sessizliğinden belli.
Burak Burak.
<laughs> Yok ya oğlum.
Elinde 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 gördüm. Şaka şaka görmedim.
Fake fake ya. Oğlum öldürse şimdi öldürürdü.
Öldüremez.
Ağzını kırdıydım oğlum, ağzını. Saniye yaşatmazdım sen de sen <laughs> şükür.
<laughs>
Aa ikisi sandı.
Aa Oğuz. Oğuz ne haber?
Aa.
Bak Oğuz gelmiş kanka, bizi ziyarete gelmiş.
Merhaba gençler, ben Merhaba.
Oğuz hoş geldin kanka.
Seni çok özledim. At kafası.
Kanka buraya editle.
Ne? Geliyorum.
Bak bak.
Tam bir Spider-Man oldum.
Gel gel. Spiderman atla bakayım.
Bay yok oradan adam. He? O kadar şekilsin ya. Geç vur lan.
Ya kanka buna vurmadı ne var ya?
Geç vur.
Erkekliğin %99'u kaçmaktır abi.
<laughs> Bu ben senin adamı.
Sağ olasın dur işine ya.
Islak odunla döverim seni.
Islak oldu.
Yağmur yağıyor. <laughs> Hayır.
Şamarı yersin.
Oo.
Aha bak televizyon kiraladım. Bu televizyondu. Şunu alayım evimize götürürüz. Evimiz yok ki bizim.
Bak buraya. Aç mısın? Bak bak.
Şimdi bana ne diyeceksin? Bana ne diyeceksin demeyeyim o yüzden hiçbir şey yorum yapma.
Al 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 al.
<laughs>
Teyze çocuklara sahip çık bak. Geziniyorlar ortalıkta, vallahi şamarlayacağım şimdi.
Oğlum mağaraya girdiler. Oğlum bunlar bizim evdelerdi bunlar. Bunun çocukları değil.
Bunlar bizim mi? Şşş birader az bir baksana.
<laughs>
Şş, çocuklara hayırdır yani, şekil mi bir çocuklara? Tipe bak.
Kanka arka tarafta keşfedecek bir şey kalmadı. Şu adalara falan gidebiliriz. <laughs> Kanka hayvanları işliyor sadece.
Sana niye şimdi? Oo.
Çok komik.
<laughs>
<laughs> Gene buraya saldırıyorum falan.
<laughs> Burak gel buraya gel.
Bak. Oy Burak kaçışa bak.
Allah'a emanet beyler.
Ya çok kötü bir şey değil mi ya?
<laughs>
Tamam tamam ben kırıyorum şeyleri.
Kır kanka. Ben de altta
Dur kanka.
Ya orada sandık falan yok mu ya?
2-3 şamar atayım da. Bazı insanların aklı başına gelsin. Herkes haddini bilecek.
Kanka.
Ekmekle niye vuruyorsun? Nimetle vurma. Patatesmiş o. Nimetle vurma yüzsüz herif.
<laughs> Şeyim yok.
<laughs> Yok şimdi.
Benim işim yok.
Normalde vereceğim de ondan sonra şey diyecek. Enayi diyecek, o yüzden vermiyorum.
<laughs> Aynen aynen.
Evet. Kanka aynı bak.
<laughs> Yoksa vereceğim. Bak yoksa vereceğim. Vallahi diyorum bak.
Geldim.
Kanka
Elmas kılıcını at. Çabuk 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 ol. Ha enayi. Ha, pardon. Alışkanlık olmuş da.
abi netherite falan atmışsınız buraya.
Al
Ayıp be. Adam netherite bulmak için gitti.
Lan bir tane aldım lan.
Hadi görüşürüz. Kısa günün kârı.
<laughs> Ben sıfırlayacağım burayı.
kanka.
Ender incilerini tabii kullanmayın arkadaşlar.
Ben kullanmıyorum kanka.
Bak maske böyle şey demeyeceksin kanka işte.
Kullanıyor zaten.
Vera ho vera ho vera ho vera.
Sen niye her şeyi çalıyorsun birader? Her şeyi çalma birader be. Bir dakika bir dur.
Hoşuma gitti birader.
Belge. <laughs>
<laughs>
Keşke bir tahtadan yapsaydınız ya.
Kanka.
Yanıyorum la.
<laughs> Niye? Yakmak için değil mi?
Zıpladı full.
Kanka bak.
Sercan zıpladı. Full değil ama <laughs> Sercan zıpladı.
Kanka bende patates bile yok. Bende patates bile.
Maske ışınlandı. Surprise bozuldu mu yoksa? Kolay gelsin kanka.
Hile niye kullanıyorsun?
Kim?
Sen. Sen değil sen.
Sercan. Niye öyle kullanıyorsun?
Sen sen.
Ne hilesi ya?
Sen sen o değil sen.
Kim? Şey Oğuz'a diyor.
Sen sen.
Oğuz'a diyor, Oğuz'a diyor.
Sen sen. O değil sen.
Ben mi?
Yok sen.
Kanka bir dakika.
Evet.
Yer nerede abi? <laughs> Ya beynimi yaktım maske. Gideceğim yerde karıştı.
Ne? Sercan.
Oh man, Oğuz, Oğuz yapma onu. Oğuz! Ortak düşmanımız var.
Patla oğlum.
Bir de patla diyor. Yüzsüz herifsin.
İhanete uğradık.
Sen bu kazmayı geri istersin. Hadi güle güle.
Düşünüyor bekle.
Kanka ben Sercan'la timim gibi yapıyorum.
<laughs>
Ne?
Hayır hayır timim.
Birazdan ses kesildi.
Hayır.
Sercan tek attı. Aha buldum. Bu bulduğum azaltmış ya.
Herkes koşuyor hemen bak.
Herkes koşmadı kanka, bir tek sen geldin.
<laughs>
<laughs> Vallahi tuvalete benziyor kanka uzaktan. <laughs>
Tam bir klozet adeta.
Vallahi.
<laughs>
Tamam tamam yat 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 vurma gel. Gel yat gel.
Tamam yatayım yatayım.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Uyandık mı?
Lan hala hava karanlık. Senin kafanı kırarım. Yat lan. <laughs> Hadi hadi. Bu ne ya? Bu kadar yavaş koyulur mu? Bak adamlar kule dikti. Geçtiler gittiler hadi.
Kanka sen upgrade'le.
Evet tamam. <laughs> Ben de diyorum bana niye veriyor bu?
<laughs> Daha lazım.
Evet.
3 tane aldım geliyorum. 3 tane aldım geliyorum. Ya gelemiyorum. Allah'ım ya Rabbim. Pat pat pat.
Hayır lan bu oyunu nasıl kazandık bilmiyorum ama geber lan. Dur ki.
Bak ne yapalım biliyor musunuz?
Helal olsun.
Bir kişi abi yol yapıyor, bir kişi kılıçla gidiyor.
Tamam bekle.
Ortaya geleni parçalıyorsun.
Kanka.
Adamlar
Maske maske.
Kanka siz savunabiliyor musunuz orayı?
Oo.
Ben kılıçları...
Patates oldu.
Ha evet. Ben özel terleri döküyorum.
Helal Burak. Arkanda adam.
Ya seni lan oğlum.
Ay blok koydu.
Allah seni ıslah etsin. Sonra tek başıma da biraz açıkçası yemediği için yanıma baby aldım. Savaşçı Lenat.
Tam adamını aldım kanka.
Bak tipine bak.
Aynen. Oo kanka seslere bak.
Bana gelmiyor lan.
Bana da gelmedi sosyal deney. Ha ha.
Lanet olun.